Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün G dört sitesindeyiz. bin iki yüz dolarlık bakiyemiz var. Bugün bunu katlamaya çalışacağız. Kasalara geçmeden önce arkadaşlar depozito kısmına gelip sağ üst tarafa buradan Neunx kodunu yazarsanız yüzde beş yükleme bonusu elde edebilirsiniz. Her türlü yükleme çeşidimiz mevcuttur. Hızlıca burayı kapatıp kasalarımıza geçelim arkadaşlar. Etkinliğimizin on yedi gün bir süresi kalmış. Size bunu söyleyeyim. Tokenlarınız varsa harcamayı unutmayın. Şöyle bir etkinlik kasalarını bir deneyelim. Hazır etkinlikten bahsetmişken diyeceğim, bıçağı verseydin çok güzel olurdu ilk kasadan. Hızlı bir bitiriş olurdu bizim için. Bakalım. Atomic. Kar ettirmen lazımdı aynen. Yok, sen çok pahalı değilsin. Aynen. En azından kasanın parası çıkıyor. Geç geç geç. Geç. Çok kötü itemler de veriyor, verebiliyor arkadaşlar. Her şeye hazırlıklı olmak lazım bu kasalarda. Her seven verdiğimizi geri aldık diyelim. A W P yani beş on dolar kâra soktu bizi. Asimo çöp çöp yani çöp yani aradığımız droplar bu değil. Yani bir bıçak, yüz iki yüz dolarlık droplar, eldivenler. Yani öyle droplar istiyorum ben. Böyle droplar bizlik olmaması lazım. Galil çöp o da. Bir an bazen skinlerin fiyatlarını unutabiliyorum. O sırada bekleyebiliyorum arkadaşlar fiyatı düşünmek için. Yok. Slate çok da bir işe yarar skin değil ya. Orion. Bu da kurtarması lazım. Aynen. Atomic geldi. Güzel. Gamma Doppler'ı verseydin iyi olurdu. Birkaç tane daha açalım. Sonra biz bir battle'a geçelim arkadaşlar. Şöyle şuradan bir test yapıp bıçak verirsen hemen çıkayım buradan. Yok, iyi ki vermemiş. Yoksa bir anlık bir sinir krizi geçirebilirdim. Nasıl bir skin hiç anlamış değilim. Hiç görmediğim, denk gelmediğim bir skin. Şöyle açıyorum da işte dedim belki bir yerde bıçak gelir. Hala onu zorluyorum. O kadar açtık. Bir tane düzgün drop verir ümidiyle.
Şu an o şansımı zorlamaya çalışıyorum. yüzde bir veya yüzde birin altındaki drop'u yakalamaya çalışıyorum. Herhalde o drop'u kaybettik. Hemen biz battle'ımıza geçelim. Hangi kasaları koyalım bu sefer? yüzde onluklardan mı başlasak? bir dolarlık hiç girmeye gerek yok bence. Şöyle orta düzey fiyatlandırmalara geçelim. Geçen Glock kasası denemiştik yüzde on. Şundan bir beş tane atalım dursun. yüzde on Glock. Senden iki tane atalım. Senden bir tane atalım. Şundan bir tane, şundan bir tane. Şöyle bir ortaya karışık kasa yapacağım. Senden bir tane, senden bir tane. Şu an hangi kasalar iyi kötü olduğunu bilmediğim için bazılarını elemem lazım. Şunu tekrar koyabiliyor muyum? Koyamıyorum. Şunu eleyelim. Şunu koyalım. Tamam. Bazıları ortaya karışık bir şey oldu. dört kişilik açacağım. Hemen başlatalım. Direkt botlarımızı çağıralım. Hiç bekletmeyelim sizi. beş saniye sonra başlayacak. on altı tane kasa. Yani dört beş tane falan normal çıkartma kasası koydum buradan. iki üç tane de Glock, ondan sonra diğerlerini rastgele karışık yüzde on yüzde yirmiliklerden koydum. Bir dördüncü sıradaki bir imza çıkarttı eski imzalardan. Aynısını tekrar biz çıkarttık. Şu an öndeyiz ama yüzde onluk kasalardan ne çıkacağı belli olmaz. İçinde ne olduğunu bile bilmiyorum. Yüzdelik işaretini gördüğüm an bastım. Bölümü geçmek için tüm tuşa basar gibi. yüzde onluk eldiven çıkartırsak belki bir tık şansımız, yani ileride başlarız. İtem çıkarsalar da bizi geçemeyecek şekilde ve ikinci bot çıkarttı. Cedi çıkarttı, Cedi. Bakalım biz çıkarttık mı? Hayır. Yani iyi ki savaş görmüş çıkarttı, yani yüz altmış dolar civarında bir şey. Ya bu yüz ellilik bizim işimize yaramazdı zaten. İkinci sıradaki bot iyi çıkartıyor. Önde ilerliyor şu an. Büyük ihtimalle Battle'ı o kazanacak zaten. Şu an öyle gözüküyor. Koyduğum kasalardan böyle, aynen. Aynen. Aynı kasaları açıyoruz ve hep sadece ikinciye denk geliyor. Üçüncü bir ayıp olmasın diye bir bıçak çıkarttı.
Bir de pirinç geldi. İkinci sıradaki acayip gidiyor. Sadece ona veriyor şu an. Sağımdaki solumdakine de vermiyor. Yine çıkarttı. Yok ben çıkartmışım da kurtarmaz. Yok kurtarmıyor. Aynen. iki yüz elli dolarlık kasa savaşından arkadaşlar bin sekiz yüz altmış dolarlık bir item çıkarttı. Yani bana buradan bir, bir tık pahalı item verdi. Yani bu şans yüzde kaç ben de bilmiyorum. Bir kasada açsam bıçak falan çıkardı herhalde. Biz kontratımıza bir gelelim. Belki kurtarırsa bu kurtarır. O da belki artık. Yani burada katlattın. Umarım diğerlerinde de aynısını yaparsın. Şu an öyle gidiyoruz. Öyle gözüküyor. Hadi bakalım. Kötü verdin şu an. Yani yirmi dolarımızı batırdım. Bu kelebek hiç unuttum ben bunu ya. Görünce aklıma geldi. iki yüz elli dolar güzel. En kötü itemimizi koyalım. dört yüz. Güzel, buradan da bir altı yüz geldi. Son itemimizi koyalım. bin dolar. Tekrar aynı kelebeği yakaladık. Değişen bir şey olmadı. Neyse arkadaşlar, bugün iki yüz dolar zararımızla kapatalım. Ben bu ikisini yine kullanırım, ayarlarım bir şekilde. Videoyu bitirmeden önce arkadaşlar sağ üst tarafa yükleme kısmına gelerek buradan Neunx kodunu yazarsanız yüzde beş bir yükleme bonusu elde edebilirsiniz. Her türlü yükleme çeşidimiz mevcuttur. Kanala abone olup video yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.